Parantez içindeki sayıları üslü olarak ifade edelim. on altı iki üssü dörttür. Virgülden sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak olduğu için çarpı on üssü eksi altı diyebiliriz. Bunun karesi. Çarpı diyoruz. Burada da dört var. dört ikinin karesidir. Çarpı bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır var. on üssü beş diyebiliriz. Daha sonra bunun da eksi ikinci kuvvetini alıyoruz. Buradaki üs her iki çarpana ait olduğu için buna uygularsak iki üssü iki çarpı dörtten sekiz olur. on üssü eksi on ikidir. Diğer tarafta ikinin karesinin eksi ikinci kuvvetinden iki üssü eksi dört olur. beş çarpı eksi ikiden de eksi on olur. on üssü eksi on olacaktır. Taban aynı olanların üslerini toplayıp çıkaralım. sekiz eksi dörtten dört gelir. iki üssü dört çarpı eksi on iki eksi on daha eksi yirmi iki yapar. on üzeri eksi yirmi ikidir. iki üssü dört yerine on altı yazarsak on altı çarpı on üssü eksi yirmi iki olur. Doğru cevap E seçeneğidir.